Bodrum Devlet Hastanesi acil servisinde hasta yakınlarının saldırısına uğradık. 24.4.2014 günü acil servisteki meslektaşımız hasta yakınları tarafından darp edildi. O esnada genel durumu kötü olan, ölmek üzere olan bir başka hastayla ilgilenmek zorunda olan iki meslektaşımız, hiçbir acil hastalığı olmayan ve diğer hekim tarafından muayenesi yapılıp tetkik istenmiş bir hastanın yakınları tarafından kendileriyle ilgilenilmediği bahanesiyle önce sözel, daha sonra fiziki saldırıya uğradı. Arkadaşlarımız darp edildi ve işlerini yapamayacak hale geldiler. Ölmek üzere olan diğer hastanın yardım almasını engellediler. Hangi vicdan bunu nasıl izah eder bilemiyoruz. Bu olayın takipçisiyiz. Çünkü sağlıklı bir ortamda sağlık hizmeti vermek istiyoruz.
112'nin doktoru, acil servisin diğer doktor hanım hastaya bakmasına rağmen beni taciz etmeye devam ettiler. Yani başka bir, yani işte hayat tehlikesi olan bir hastayla uğraşırken devamlı sözel tacizde bulundu. Yani işte böyle bir olay oldu, hemen ayırdılar yani.
Ya işin elim tarafı bizim çok kötü bir hastaya müdahale ettiğimiz sırada engellenmemiz. Yani bu işin en kötü tarafı da bu. Yani işin darp, tehdit, hakaret boyutundan ziyade bizim en çok üzüldüğümüz nokta da buydu ya. Ve o hasta 3 gün sonra kaybedildi. Bu olay adliyeye yansıdı. O yüzden bununla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama Allah yakınlarına sabırlık versin. Yani engellendik.